Raju? Hadi. Raju.
Yalancı. Çok ayıp. Bana yalan söyledin. Yalancı, kötü. Konuşma benimle, tamam mı? Yalancı, kötü konuşma benimle. Yalancı, kötü konuşma benimle.
Raju, saat üç oldu, akşam olacak ve sen hala bir şey yemedin. Bu hiç iyi değil ama bak sonra hasta olursun. Hadi yemek ye. Raju yemeğini ye. Raju, bak bu yaptığın çok ayıp. Bana kızdıysan sinirini benden çıkar. Kızdın diye yememek olmaz. Biliyorsun değil mi? Eğer yemeklerini yemezsen bir süre sonra karnın çok kötü sesler çıkarmaya başlar. Evet, gurul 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 sesler çıkarır. Hem bak şu anda çok iyi görünüyorsun, sağlıklısın, mutlusun. Ama yemeklerini yemezsen, yüzüme bak, bak dedim. Yemezsen eğer böyle olacaksın. Anladın mı beni?
Umrumda değil. İstemiyorum işte. Yemeyeceğim. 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 Ayrıca seninle artık konuşmayacağım.
Peki tamam. Özür dilerim. Bak özür diliyorum. Hadi affet beni.
Hayır. Asıl kahramanımdan dile. Benden değil. Ondan dile. Hadi. Kahramanımdan özür dile. Hadi. Kahramanımdan özür dile. Hadi. Hadi git kahramanımdan özür dile.
Delirdin mi sen? Aklın neredeydi Abhay? Bu kadar hırslı olman şart mı anlayamıyorum. Raju'ya ne ispatlaman gerekiyor cidden anlayamadım. O bir çocuk beynine sahip.
Güvenini kazanmayı istiyordum. Ona bir şey kanıtlamayı değil. Ve kazandım da zaten. Biliyor musun? Bir çocuk bir şeye inanırsa, inandığı şey hayatı boyunca hep aklındadır. Göreceksin. Raju bu konuda onun başının etini yiyecek. Bugün burada olanları onun başına kakıp duracak. Merak etme.
Zekice.
Gelebilir miyim?
Tabii. Ne oldu?
Ben Gudiya'yı buraya getirdim. Senden özür dilesin diye.
Gudiya, kahramanımdan özür dile. Konuş.
Özür dilerim.
Hayır, öyle değil. Ona yalan söylediğim için özür dilerim.
Yalan söylediğim için özür dilerim.